Yüzeysel tabakalanmaya baktığımız zaman neritik kireç taşlarından oluşmaktadır. Kireç taşı geçirimsiz kaya bir birim olduğu için, örtü niteliğinde olduğu için şu an uygun görülüyor. Alt tarafta hazne tabaka var mıdır yok mudur? Bunu sondaj çalışması neticesinde öğrenilebilir. Tam bir yüzde vermek yanlış olur. Bu sondaj çalışmaları neticesinde çıkan numuneler değerlendirilir ve petrol bulundurma ihtimalleri laboratuvarlarda test edilir. Ona göre karar verilir. Halfeti ve Şanlıurfa ekonomisine maalesef katkısı olmaz. Bu yönde devlet politikalarının yenilenmesi gerekiyor. Batman, Adıyaman'da çıkan petrol Ege'de bulunan petrol e, rafinerisine gidiyor. Buradan nakliye ile ham petrol gidiyor. Orada işleniyor. İşlendikten sonra petrol olarak tekrar nakliye yapılıp Adıyaman, Urfa, Batman'a gelip nakliye ücretleri de üstüne eklenerek aslında Türkiye ortalamasına göre daha pahalı yakıt kullanımı oluyor. Bu da bu konuda devlet politikalarının bence değiştirilmesi gerekiyor. Halfeti'de eğer ki petrol o bölgedeki turizm bölgesine ayrıca bir ekonomik katkı sağlanması gerekiyor. Urfa'nın da yakıt anlamında daha ucuz yakıt kullanması sağlanması gerekiyor. Veya yerel yönetimlere ek ödenek sağlanarak o şehrin daha fazla gelişmesi sağlayabilirler. Halfeti bugün Urfa'da önemli bir turizm yerine sahip. Urfa'ya hem yerli hem yabancı turistler geldiği zaman uğrak noktalarından biri de Halfeti'dir. Orada petrol çıkarılması durumunda oradaki belediyeye katkı sağlanarak turizm bölgesine harcanmak üzere bir pay verilebilir. İlk başta bir sondaj çalışması yapılır. O da şehirde çok büyük gürültü, sakinliğini etkileyecek bir konu olacağını zannetmiyorum. Urfa'da Antep fıstığı dediğimiz aslında çoğunun Urfa'da üretildiği, Antep'in ismini aldığı fıstık üretimi yapılıyor. Tabii bir sondajda yapılan çalışmada eğer ki petrol bulunabilirse o bir sondajla kalmayacak, artacaktır. elli belki yüz adet sondaj yapılacak. Dolayısıyla bu da fıstık alanların tahribatına yol açacak. Bizim ne kadar ki tarım alanlarına ihtiyacımız varsa enerji kaynaklarına da ihtiyacımız vardır. Dolayısıyla maden aramaları da petrol aramaları da yapılması doğaldır. Ama bunu devlet politikaları yenilenmesi açısından bunu avantaja çevirmek gerekiyor. Zararı en aza düşürmek gerekiyor.